Merhaba arkadaşlar. Şimdi Multi Expert cihazımızla yine bir test yapacağız. Cihazımız açık, on kilohertz'te ayarlı frekansımız. Şimdi toprak ayarını yapalım. Evet, yaptı. Şimdi sallayalım. Herhangi bir ses yok toprağa. Ayrımımız da açık. Şöyle ayrımı da göstereyim. Ayrım da beşte açık şu anda. Demire kapalı. Şurada nalla, paslı bir nalla çiviler var. Şimdi tutalım onlara ayrımın açık olduğunu göstermek için. Bakın çivilere hiçbir tepki yok. Şu an nala da herhangi bir tepki yok. Şurada bir de kalın taşımız var. Onu da gösterelim. Taşa da hiçbir tepki yok. Şimdi bu taşın altına beş kuruş koyacağız. Gösterelim beş kuruşu da. Bakın arkadaşlar, tekrar göstereyim. Nala hiçbir tepki yok. Koca nal. Çivilere hiçbir tepki yok. Vidaları paslı. Buraya gelelim. Çok güzel sinyalle şu an yakalıyor. Hatta şöyle yapalım. Bir de şunu da koyalım. Kalınlaştıralım biraz daha. Çok net sinyalle yakalıyor. Bir de altından alabilir miyiz şeyi? beş kuruşu alalım. Bir de boş gösterelim en azından. Şu an boş. Hiçbir metal yok. Hiçbir tepki yok.